Sevgili öğrencilerim merhabalar. Çetele ve sıklık tablosu soruları ve grafik soruları karşınıza çıkmakta. Matematiğimizin en keyifli ve en kolay konularından birisi bu. Bakalım 65 kişilik bir turist kafilesinde 13 kişi kavunlu, 7 kişi çilekli, 14 kişi limonlu, 6 kişi kivili, 25 kişi kakaolu dondurma almış. Tamam. Bu 65 kişinin sayıları belli mi? Belli. Sıklık tablosunda sayıları olduğu gibi yazacaksın. Sıklık tablosu. Yani 13 tane kavunlu varsa sıklık tablosu oluştur dedikleri zaman kavunlunun karşısına getir 13'ü yaz ve sıklık tablosu oluşturmaya başla. Çilekli için çileklinin karşısına 7, limonlu için buraya 14, kivili için 6, kakaolu için 25 yazdığın zaman buradaki kişileri ne yaptın? Sıklık tablosunda göstermiş oldun. Bunun kardeşi olan çetele tablosu. Çetele demek çizgi çiz demek. Peki nasıl çizeceğim? 13'ü nasıl anlatacağım? Bak. 1, 2, 3, 4 şöyle de yapabilirsin. 5 ortasından da çizebilirsin. 4 çizgi bir tane de ortasından oldu sana 5. 1, 2, 3, 4 bir de bu oldu 10. Bak 5 bu, 5 bu 10. 13 olması için 11, 12, 13 yaptığın zaman işte sana çetele tablosu oldu. 7'yi nasıl anlatacaksın? Önce bir beşlik çizeceksin. 1, 2, 3, 4, hop 5, sonra 6 ve 7. 14, 5, bir 5 daha 10. 11, 12, 13, 14. 6 tane kivili için 1, 2, 3, 4 şöyle de olabilir. 5, bir de boş çizgi oldu sana 6. Geldik mi kakaoluya 25'i anlatmaya? 5 tane beşlik çizeceksin. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Oldu mu sana 25? Bu taraf sıklık tablosu. İşte bu tarafta çetele tablosu. Gelelim grafiğini oluşturmaya. Bu olayın grafiğini nasıl çizeceğiz? Bak, dondurma çeşitlerim kavunlu, çilekli, limonlu, kivili, kakaolu burada. Seven sayısı da hem burada hem burada hem burada.
13 kavunlu. Ya arkadaş kavunludan bir çizgi çiz. Şöyle şuraya da getir. Şuraya 13 yaz. Buraya da bir nokta koy. Okuyan öğrenci arkadaşım da şöyle okusun. Kavunludan çık, sola bak, 13'ü gör. Çilekli için 7. Çilekli daha az olacağı için şöyle gel buraya, hop 7'yi buraya koy. İşte çilekli arkadaşım da burada. 14 tane limonlu. Ne yapacaksın? Kavunluyu birazcık olsun geçeceksin. Yani 13'ü geçeceksin. Hop, hadi bunlar da 14 oluversin. İşte sana limonlular. 6 kişi kivili. Yani şurasını şöyle kividen gel, 7'den aşağıda olsun değil mi? Şöyle yap. Bunu şöyle boya. 6'yı da buraya yaz. 25 tane kakaolu. Yukarı çıkman lazım. 14'ün çok çok üstüne. Şöyle yaparım. Bunu da aşağı doğru indiririm. Değil mi? Kakaoluya. Burayı da boyarım. Bunu oku dedikleri zaman, bu tabloyu okuyun dedikleri zaman da şöyle okumalısın. Seven sayısı 13. Nereyle kesişmiş? Kimle kesişmiş 13? 13 kavunlularla kesişmiş. Tablodan anlayacağın nedir? 13 tane, 13 kişi ne yapıyor? Kavunlu dondurma seviyor. Şurayı oku dedikleri zaman limonludan yukarı çıkıyorsun. Hop sola dönüyorsun, 14'ü görüyorsun. Tablodan 14 kişinin limonlu dondurma sevdiğini görüyorsun. Şuraya baktığım zaman tepeye en çok olan arkadaşa baktığımda kakaoludan yukarı sola ve 25 kişinin kakaolu dondurma sevdiğini görüyorsun. Bunları çok sorarlar. En çok ve en azı hep soruyorlar. Bu tabloya göre en çok kakaolu dondurma sevilmekte, en az ise kivili dondurma sevilmekte. Evet sevgili arkadaşlarım, sıklık tablosu, çetele tablosu ve grafikte gösterme bu kadar. Hepinize başarılar ve sevgiler.